Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in açıkladığı emeklilere bayram ikramiyesi tutarı açıklaması emeklilerde tam bir soğuk duş etkisi yarattı. Pek çok emekli bayram ikramiyesinin bin beş yüz liradan iki bayramda üç bin lira şeklinde ödense bile sorunlarına çare olmayacağını dile getirdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in emeklilere verilen bayram ikramiyesinde artış yapılmayacağına ilişkin açıklaması emeklilerde hayal kırıklığı yarattı. Emekliler, emekli maaşlarını buharlaşan ücret olarak niteleyerek, kırk liraya domates, otuz beş liraya salatalık geliyorsa bin beş yüz lira yapılsa ne olur? Emekliler ağlıyor. Torununa harçlık veremediği için ağlıyor. Hiç kimsenin bu ülkede bu insanları ağlatmaya hakkı yok tepkisi gösterdi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, emeklilere verilen bayram ikramiyelerinin geçen yıl olduğu gibi bu Ramazan bayramında da bin yüz lira olarak ödeneceğini açıkladı. Emekliler, bayram ikramiyesinde artış yapılmamasına tepki gösterdi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.